Başlattı. Sigarasız hayat, dumansız hava sahasında Türkiye bugün hangi noktada? İşte bu sorunun yanıtı Çeşme'de düzenlenen bir sempozyumda arandı. Sempozyuma katılanlar kampanyanın başarılı olduğunu ancak hedeflenen noktaya henüz ulaşılmadığı görüşündeydi.
Aslında bu kanun kapsamında kapalı alanla ilgili zaman zaman sıkıntılar yaşadığımız da gerçek. Ancak denetimlerin giderek artarak devam ettiğini biliyorum. Bunlarla ilgili yaptırımlarda daha önceden sıkıntılar vardı. Bu özellikle belediyelere verildiğinden dolayı daha çok siyasi amaçlı kullanılıyordu. Ancak daha sonra bununla da ilgili yine bir düzenleme yapıldı. Şu anda daha caydırıcı önlemler var. Ancak buna rağmen yine de biz istediğimiz seviyeye ulaştığımız kanaatinde değiliz.
Turk Toraks Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor Sedat Altın, dumansız hava sahasında son durumu böyle özetlerken, İzmir İl Tütün Kontrol Kurulu Başkanı ve 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Oğuz Kılınç, herkes üzerine düşeni yapmalı dedi.
Maalesef ülkemizde tütün kontrolü konusunda Sağlık Bakanlığı üzerine düşen görevi yapmaya gayret etmektedir. Ancak o yasayla tanımlanmış diğer kamu kurum kuruluşlarının ayak sürdüklerini biliyoruz ya da konunun önemine haiz olmadıklarını biliyoruz. Emniyetten örnek verebiliriz. Bizim çok daha büyük sorunlarımız var. Terör gibi, trafik gibi, uyuşturucu gibi. O nedenle sigarayla çok uğraşmayalım. Bu bizim son iş listemizin sonlarında geliyor gibi bir yaklaşım var.
Sempozyumun tütün kontrolünde medyanın yeri başlıklı oturumda oturum er başkanlığı yapan Ege TV ve Radyo Ege Genel Müdür Yardımcısı Erkan Kocabaş, yaşanan kamu spotu enflasyonu içerisinde özellikle reklam kuşakları içine sıkıştırılan tütünle mücadeleye ilişkin kamu spotlarının etkisini yitireceğini ifade etti.
Az önceki sunumda bir şey vardı. Gazetelerde çokça sigara haberi, daha doğrusu tütüne ilişkin haberler görüyorsunuz diye. Ben ekranımda tütüne ilişkin hiçbir haber yayınlatmam. Çünkü benim ekranım
Teknosa teknolojiyi tüketiciyle buluşturdu. Sağlıklı beslenme uzmanı Doktor Ender Saraç, Teknosa ile Mutfak Günleri kapsamında İzmirli kadınlara sağlıklı beslenmenin püf noktalarını anlattı. Saraç, teması sağlık olan Expo 2020'nin İzmirli